Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ets 2 nasıl bedava bir şekilde oynanır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Steam'in mağazasına geldikten sonra buraya Euro yazıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator çıktı arkadaşlar. Hemen basalım. Biraz aramasını bekledikten sonra hemen gelecek zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ets 2 karşımıza çıktı. Bir dakika ya. Hemen yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar şu an ekrana. Biraz aşağı inelim. ets 2 demo indir var arkadaşlar. Bunu 6 saat süreliğine ets 2 satın almadan istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Hemen şunu kapatalım. Bunu ben de denedim arkadaşlar. Diyelim ki ets 2 satın alacaksınız ve oyunun mekaniklerini veyahut da hani satın almadan önce bir denemek istiyorsunuz. Buradan arkadaşlar demo indir bir şekilde indirebilirsiniz. 6 saatliğine single bir şekilde, yani tek tek başınıza süreliğine oynadıktan sonra satın almayacağınıza da karar verebilirsiniz. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.